Herkese merhaba. Eşler evlilik birliği içerisinde anlaşmalı boşanmaya karar verdiler. Ne yapacaklar? Aile mahkemesine bir dava dilekçesi ekinde bir boşanma protokolüyle başvurmaları lazım. Boşanma protokolü çok önemli. Neden? Çünkü boşandıktan sonra eşler o protokole bağlı olarak yaşamaya devam edecekler. Evlilikle ilgili olan konularda. Örnek vermek gerekirse bir tane müşterek çocuk var. Bu çocuğun nafakası ve velayet konusu. Evlilik birliği içerisinde alınan aile konutuna alınan eşyaların iadesi. Yine evlilik birliği içerisinde menkul ve gayrimenkul olan malların nasıl paylaşılacağı yine bu protokolde yazılacaktır. Maddi manevi tazminat, düğünde takılan altınların nasıl paylaşılacağı vesaire. Hepsi protokole açıkça ve kanuna uygun şekilde yazılması gerekmektedir. Mahkeme hakiminin protokole dava duruşma gününde protokolü kanuna uygun olarak görmesi halinde, yani kanuna aykırı bir durumun söz konusu olmaması durumunda protokolü aynen kabul edip eşlerin boşanmasına karar verecektir.